Bazı hisseler bilançodan günler önce hareketlenir ya, işte o hareketlerin sebebi genelde aracı kurum beklentilerinde gizli. Aracı kurumların araştırma birimleri şirketlerin gelecek bilançoları için satış, FAVÖK ve netkar tahminlerini düzenli olarak paylaşır. Yani bu tablo bilançolar açıklanmadan önce piyasanın ne beklediğini gösteriyor aslında. Peki bu verilere nereden ulaşabilirsiniz? İsterseniz aracı kurum raporlarını tek tek okuyabilirsiniz. Ya da Fintables'ta analizler bölümüne girdiğinizde burada her hisse için kurumların ortalama tahminlerini görebiliyorsun. Mesela Anadolu Efes. Ortalama net satış, FAVÖK ve net kar tahminleri yazıyor. Hatta daha da detayına girecek olursak İş Yatırım, Ak Yatırım, Yapı Kredi gibi kurumların tek tek hangi tahmini yaptığını da görebiliyorsun. Sonra bilanço açıklandığında ise hisse beklenti altı mı geldi yoksa beklenti üzeri mi? İşte fiyatın neden o şekilde tepki verdiğini çok daha net anlayabiliyorsun. Yani bilançodan önce fiyat hareketi varsa nedeni çoğu zaman burada saklıdır. O yüzden en azından bilanço dönemlerinde Fintables'taki aracı kurum beklentilerini mutlaka takip edin.